Transformal nefes tekniği 3 seviyede çalışıyor. Birincisi fiziksel seviye. Fiziksel olarak biz solunum sistemimizi açıyoruz. Yani kısıtlanmış, bloke olmuş nefes sistemimizi bir şekilde açıyoruz. Bunu açtığımız zaman ne yapıyoruz? Daha fazla oksijen almaya başlıyoruz. Oksijen de bizim hücrelerimizin en önemli besini, bizim enerji kaynağımız. Sisteme giren oksijeni en fazla beyin hücreleri kullanıyor. Yani yeteri kadar eğer sistemde bol miktarda oksijen varsa daha sağlıklı hücre, daha canlılık, enerji, daha iyi çalışan işte beyin, odaklanma, hafızanın daha güzel bir şekilde çalışması, etkin bir şekilde çalışması, daha fazla sistemden toksin atma. Çünkü biz nefesimizle toksinlerimizin %75'ini atıyoruz. Daha fazla oksijen alıyorsak, daha fazla nefes alıyorsak daha fazla toksin atıyoruz. Bu da bağışıklık sistemimizi zaten güçlendiriyor. Biraz önce bahsettim, kanser bir anaerobik hastalık ama hastalıklarımızın yarısından çoğu anaerobik hastalıklar zaten. Sistemde bol oksijen varsa bu tip hastalıklara karşı korunmuş oluyoruz. Bunlar sadece fiziksel olarak daha fazla nefes almanın bize verdiği faydalar, yararlar.